Start verildi ve yarış başladı. Kegner ve 6 numaralı Scout Leo çıkışta 1,5-2 boy kadar geride kaldı. Yarışın liderliğini 4 numaralı Doğa Kanunu almaya çalışıyor ki bunu başardı. 1,5 boy fark yaptı. İkinciliğe 7 numaralı Trevi Fountain ve 3 numaralı Demirkurt birlikte hamle yaptılar. Onların dışına da 1 numaralı Artsman geldi. Şimdi dıştan gelen 1 numaralı Artsman ikinciliğe girip öndeki 4 numaralı Doğa Kanunu'nun peşine düştü. Artsman'den 1,5-2 boy geride 3 numaralı Demirkurt 3. sırada. Demirkurt'un yarım boy gerisinde dışta 7 numaralı Trevi Fountain, 1,5 boy geride 9 numaralı Kegner, 3 boy geride 8 numaralı Zafer Ateşi. Onun 2,5 boy gerisinde 10 numaralı Real Runner, 2 boy geride 5 numaralı Mr. Görkem, 2,5 boy gerisinde 2 numaralı Çakırdağlı, onun 2,5 boy kadar gerisinde de 6 numaralı Scout Leo sırasıyla safkanlar 1000 metre start yerine yaklaşıyor. 4 numaralı Doğa Kanunu 1,5 boy farklı yarışın lideri. İkincilikte 1 numaralı Artsman var. Artsman'den 1 boy kadar geride. Ortada 7 numaralı Trevi Fountain, içinde 3 numaralı Demirkurt. Daha sonra 2 boy kadar geride 9 numaralı Kegner 5. sırada. 5 boy gerisinde 8 numaralı Zafer Ateşi. 3 boy geride ondan 10 numaralı Real Runner. Real Runner'dan 3 boy kadar geride 5 numaralı Mr. Görkem, 2,5 boy gerisinde 2 numaralı Çakırdağlı, onun 1,5 boy gerisinde de 6 numaralı Scout Leo sırasıyla atlar son 600 metreye girmek üzere. 4 numaralı Doğa Kanunu 1,5-2 boy farkla virajı da lider döndü. İkincilikte 7 numaralı Trevi Fountain var. Şimdi onun 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Artsman. Onun dışına 9 numaralı Kegner geldi. Kegner'ın dışında da 8 numaralı Zafer Ateşi sırasıyla atlar son 400 metreye girdi. 4 numaralı Doğa Kanunu 1,5 boy farkla son 300 metrede lider yaklaşıyor. İkinciliğe şimdi 10 numaralı Real Runner giriyor. Dışarıdan gelen 10 numaralı Real Runner yakaladı ve geçti 4 numaralı Doğa Kanunu'nu. 1,5 boyda fark yapıyor. Dışarıdan Zafer Ateşi'nin, Mr. Görkem'in çabaları var. 3 boy oldu fark. 10 numaralı Real Runner İsmet İnönü koşusunu kazanıyor. 4 numaralı Doğa Kanunu ikinci, 5 numaralı Mr. Görkem üçüncü oldu. Dördüncülük içinde 9 numaralı Kegner'la 8 numaralı Zafer Ateşi fotoya beraber girdi. İsmet İnönü adına düzenlenen açık grup 2 koşuyu 10 numaralı Real Runner Gökhan Kocakaya ile kazandı.